Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar az önce de video çekiyordum ben ama internet gittiği için yeniden video çekmek zorunda kaldım. Şimdi hoş geldin yazmış. Hoş bulduk. Ben yeni gelmedim. Sadece kulüpten çıkmıştım. Ne yapayım? Toksik olmayın artık ya. O ne? Ya 2 saattir seni bekliyorum. Niye çıktın? Toksiklik yapmayın. Kulüpte. T yazayım. Abi Caps Lock'a çıkmış ya. Neyse bir şey olmaz. İnternetim gitmişti yazayım. İnternetim gitmişti. Ve gel vs atalım. Gel vs atalım. Çünkü bana yazdığı şeyleri okutayım arkadaşlar. Abi Mortis vs'miz vardı. Olur bekle istek atayım yazmışım. Sonra internetim gitti arkadaşlar. Dostluk savaşını açıyorum. Çılgın Ömer GT'yi buradan arkadaşlar davet ediyorum aşağı inip. Şu an savaşta, savaşı biter az sonra. Savaşı bitene kadar biz bir el atalım arkadaşlar. Ya da bekleyelim onu. Bir bakalım az sonra gelir diye tahmin ediyorum. Bir savaşına bakalım arkadaşlar onun. İzleye tıklayarak. İnşallah hızlı biter savaşı bu arada. Bunun savaşı bitene kadar biz normal el atarız arkadaşlar. Ondan dolayı tek hesaplaşmaya giriyorum ve oynuyorum. Bu arada ben birinci olmuştum geçen video. Şimdi hatırladım. Dynamike'la birinci oldum arkadaşlar. Ben kaldım en sona. İki tane de Dynamike yine de ben aldım arkadaşlar. O derece iyi oynadım yani. Ya bir tane Dynamike enayi gibi öldü ama diğeri de enayi gibi oldu daha doğrusu. Yani rahat bir şekilde birinci olmuştum. Onu size göstermek isterdim. Ama elektrikler kesilince direkt video gidiyor arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bir adam daha aldık. Şuna da vuralım. Şöyle şuraya bir tane atış yapayım. Niye hareket etmiyor? Tamam etti arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Oha onun canı neymiş arkadaşlar. Şöyle mesela ikisine de bam mesela bu bir. Şunlar da iki olsun. Mesela bu beni öldürebilir şu an ama öldürmesine izin vermeyeceğim. Bu da mesela yemedi taktiğimi. Ama şunu öldürürüm mesela. Bayağı iyi oynuyor, hayır. Ama onu öldürdüm arkadaşlar. Bizim için sıkıntı yok. Taktik maktik yok. Bam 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 giriyoruz yani. Şu an bana ulti atamaz. Ultiyi atıp atabilecekmiş gibi gösterip korkutmaya çalışıyor. Ama bana ulti atamaz şu an.
Lan. Adama helal olsun ya. Adam durmadı. Ben de adam ulti atar zannettim. Pardon, adam durdu. Ben adam durmaz zannettim. Ondan dolayı öldüremedim arkadaşlar. Şöyle vuruyorum arkaya doğru adama. Geri dönebilir her an yani. Bana vurmak için. Şöyle arkadaşlar ultimi yeniden doldurdum. Artık öldürmek istiyorum adamı. O da ultisini dolduruyor şu an, amacı o. Geri dönmeye başlarsa anlayın ki ultisi dolmuştur arkadaşlar. Bakın mesela bana doğru gelmeye başladı gerçekten. Ve ultisi doldu direkt bana doğru gelmeye başladıktan sonra. Bana doğru ulti atacak. Yapacak başka bir şey yok çünkü başka türlü beni alamaz bu elde. Şöyle abi yanlış attı ultiyi. Onu söyleyebilirim yani açıkça. Şöyle abi hop buna bir tane vuralım. Kaçtı, sıkıntı yok. Yani kaçması bizim için bir şey ifade etmiyor. Şu an adama o kadar oldum ki arkadaşlar. Bu adamı almak için yani yarım saat sürdürebilirim böyle. Büyük ihtimalle kaybedeceğim ama adamı almak çok istiyorum. Abartı uzattı yani. Maçı uzatabileceği kadar uzattı. Bu kadar uzattığı için adama zıt oldum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hop. Adam ve bizi aldı. Gerçekten helal olsun adama. Gerçekten şu an sinirlendim. Böyle olduğuma bakmayın. O arkadaş bize istek attı. Hemen arkadaşa istek atalım biz. Takımımıza gelsin. Çılgın Ömer YT. Diyeceğim ki ne yazıyor? İlk ben ilkem dedim çünkü ben kanalına aboneyim abi. Bir kere de olsa seninle vs atabilir miyiz? Al abi, al abi gel falan filan yazmışlar. İlk bir Çılgın Ömer YT ile sonra diğer yazan arkadaş ne? Havalı, biraz bekle senle de atarız. Biraz bekle seninle de atarız yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi takıma giriyorum. Gale olsun. Dur, bende Gale yok.
Hold on to your hats.
Varmış. Tamam yazayım. Harita yazıp soru işareti bırakayım. Bir şey yazsın arkadaşlar. Bekleyelim onu. Şuradan en sevdiğim savaşçıyı da şu an abi ne yapılabilir? Mortis.
I am a creature of the night.
Ne yazmış? Fark etmez. Tamam yazayım. Şöyle arkadaşlar yazıyor. Biz yine de bir haritayı değiştirelim. Savaş topu açayım. Savaş topunda abi sinsi tarla ya da plaj topu açtım ya. Taraf değiştir yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde şimdi. Ne yazmış? Botları kapat. Tamam yazdım. Hazır verse iyi olur. Ne yazmış? 3'te biter.
Bir de biter. Bir dahaki el Mortis vs yazdım. Direkt başlatıyorum. Değiştirelim şunları arkadaşlar. En güzellerini seçtim. Şöyle yazsın. Aa, bu hesapta Mortis yok. Sıkıntı yok. O zaman başka karakterde vs atarız yazdım arkadaşlar. Tamam. Öbür hesapta ben gireyim. Hazır verdim. Hazır vermezse artık kendim oynayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Sizle oynamak istiyorum arkadaşlar, yani takipçilerimle. Vallahi oynamak isteyenle oynuyoruz. Bununla bir vs atarız. Sonra havalıyla vs atarız arkadaşlar. Havalı hala oyundaysa ki oyunda. Abi yazma. Abi ben gireyim, adım birinci hesapta Ömer Faruk 34. Abi yok, bunu almayacağım vallahi. Gerçekten ben ona diyorum gel yapalım. Dostluk savaşını aç. Şuradan abi davet atıyorum havalıya. Havalıya tabii ki de. Lan Abdullah'ı kabul ettim yanlışlıkla. Abdullah'ı at. At Abdullah valla. Ömer Faruk'u da. 2v1 yazayım. 2v1 olur mu? Tamam, şu an hemen botları kapatıp hazır verdiriyorum. Dur şöyle savaş topu. Arka bahçe seç. Taraf değiştir. Taraf değiştir yeniden. Olur abi yazdılar. Arkadaşlar şimdi en iyi oynadığım karakterlerden birini seçmem lazım. Mortis'in en iyi olduğu haritayla ben
Fly free, my pretties!
taktik yapıp golü atacağım. Yoksa bunlar beni direkt öldürür. Direkt abi Mortis'in iyi olduğu haritada halledeceğim bunları. Abi sıra sıra olmuş olsun, gerek yok yazayım. Şimdi arkadaşlar arka bahçe Mortis'e uygun bir harita değil. Siz ikiniz ben tek. Abi yazmasalar iyi olur ya. Savaş topunda bakalım. Sinsi tarlaydı galiba o harita. Emin değilim. Değil abi, sinsi tarla. Hala yazıyor, bir bekleyelim onu. O zaman arkadaşlar arka bahçede oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Hazır vereyim ben. Hızlı bir şekilde inşallah oynarlar. Vallahi hadi biraz hızlı olursanız. İkisi de yazıyor. Faruk kanka istediğin gibi olabilir. Ben de 1v2 atabilirim.
Hazır verir misiniz? Yazdım artık yani, versinler bir vs atalım. Yazmaz inşallah, inşallah hazır verir. Yazmadı. Güzel arkadaşlar. Şimdi ben kaybettim, onu söyleyeyim. Bir deneyelim. Oynamayı deneyelim. Yani. Bronz 3, gümüş 3 yapmış yani.
Mortis, bringer of doom.
O dereceyi oynuyorlar belli ki. Abi şu an kaybettim, tamam. Kaybettik bari. Biraz bir şeyler yapalım bari ya.
My excellence is undeniable.
Abi bir tane daha vurursam ultim de olacak. O zaman ben havalıyı alırım diye düşünüyorum.
Dashingly handsome.
Abi şöyle.
Mortally wounded.
Aa, geriye doğru atlayacaktım. O direkt benim atlayacağım yeri de hesaplamış. Direkt öldürdü bizi arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Kaleye girip gol atacak belli abi. Gol atacağı stil.
This is so unfair.
He, öyle gol atamaz bana. Gördüğünüz üzere kaleye girdi, vurdu.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar şimdi şöyle, o kadar da basit gol yemem yani. Arkadaşlar çok güzel kaybettim. Sizce nasıl kaybettim? Yorumlara yazın. Diyeceğim ki havalı sen git, bir dahaki el seninle oynarız yazacağım. Tamam yazdım. Havalıyı atacağım şimdi. Bir cevabını yazsın. Adam cevap yazmadan atarsak ayıp olur. Tamam abi yazmış. Havalıyı atıyorum arkadaşlar. Havalı gitmiş zaten. Yazıyorum. Mortis vs 2'de biter yazıyorum. Başlatıyorum. İnşallah yazmaz. Hadi biraz hızlı olursa iyi olur. Bu eli alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah alırız. Oo, adamın şeyi bile var. Adı neydi onun? Kostümü bile var. Bilmiyorum.
Have much fear, Mortis is here. I am a creature of the night.
Şimdi arkadaşlar
Slice and dice.
ne yaparsa yapsın beni alamayacak. Kaybetti. Tamamdır arkadaşlar. İlk golümü atmak istiyorum. Abi havalı mavalı denemeyeceğim. Direkt atacağım şöyle.
Witness my power.
Bana vurmaması iyi oldu bu arada. Ben onun yerinde olsam direkt bana vurmaya çalışırdım.
Mortis, bringer of doom.
Çünkü o bana vurması onun için bayağı büyük avantaj olurdu.
Slice and dice.
Şimdi ulti attıktan sonra atayım ki onu alabileyim arkadaşlar.
Fly free, my pretties.
Hızlı bir şekilde aldım, acımadım.
I am a creature of the night.
Gerçekten telefonda iyi oynayan biri mi onu merak ediyorum. Büyük ihtimalle telefondan oynuyor. Yani şuradan hemen yeniden. Ya bir şey yazmayayım ya. Abi o da yazmasın ama ya. Aynen. 1-0 yazdı. Bir şey yazmadı. 2'de biter. Belki bir el uzattırabilirim ama acımak istemiyorum. Ben bir kere hatırlıyorum arkadaşlar. Telefonla okuldaki bir arkadaşımla iddiaya girmiştik. Beni yenemezsin demişti. 3'te bitecekti. 2-0 yaptım. 3-2 yaptı adam oradan. Anladınız mı yani?
I am a creature of the night.
Oo, kaybettim. Adam acımadı. Adam anladı bu sefer taktiği, geride bekledi. İnterneti gitti galiba. Ya dalga geçmiş de olabilir.
Creature of the night.
Ama umurumda değil dalga geçmiş olması. Aa, o top keşke bana gelseydi ya. Şansa tutturamasaydı.
I bring you the gift of darkness.
Aa, bu sefer saklanıyorum. Şöyle abi. Attı golü. Abi internetinin gittiğine eminim bu arada. Saymayacağına da eminim. Ama yani yapacak bir şeyim yok onun internetinin gitmesiyle alakalı. Şöyle abi.
Mortis the Magnificent.
Hadi şöyle güzel bir golümüzü atalım.
Mortified.
Aa, tamam ben öldüm. Peşimden gelecek kadar enayi misin kardeş yani?
I am a creature of the night.
Şöyle güzel bir şekilde dalalım buna.
Slice and dice.
Oo, büyük hata yaptın Ömer Faruk. Vallahi yeneceğin eli, %100 yeneceğin eli kaybettin.
I am a creature of the night.
Ben direkt bu sefer trick shot'ımı atar, eli bitiririm.
My excellence is undeniable.
Zaten videonun da sonuna gelmiş olmamız lazım. Videonun uzun olması lazım.
I am a creature of the night.
Aa, bu benim ilk golüm mü? Aa, ben bitirdim zannediyorum. Abi direkt öldürsem onu. Tamamdır.
I am a creature of the night.
Ne kadar hızlı gidersem o kadar iyidir. Tamam, beni daha öldüremez onu, ne yaparsa yapsın. Golü atar, videoyu bitiririm arkadaşlar. Güzel bir şekilde golü attım, videoyu bitirdim arkadaşlar. Gerçekten baya güzel bir video oldu. Tebrik ederim yazayım. Tebrik ederim. Ama videonun sonuna geldim. Geldik. Arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı yazayım. Diyeceğim bir şey var mı yazdım. Şurayı bir değiştireyim. Bir olması gerekiyor. Bir şey var mı? Tamam, yolluyorum. Yazmasını bekleyelim arkadaşlar. Sizden ne istiyor acaba? Sizin içinizden biri sizden ne istiyor? Ne yazmış? Var. Var yazdıysa hiçbir şey gerek yok. O yazar şu an. Havalıyla video dışı oynayacağım bu arada arkadaşlar. Onu göremeyeceksiniz.
I bring you the gift Of darkness.
Şöyle abi. Bakıyorum ben yine de. Var, bana ve sana abone olsunlar. Kanalının ismini söyler misin? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaş bile istiyor. Kanalının ismini söyler misin? İsim yazıyorum. Kanalının ismini söylesin. Hem benim kanalıma hem onun kanalına abone olun. İki kanaldan birine abone olacaksınız. Yani birine abone olup diğerine abone olmayacağım diyorsanız benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Onun kanalı da burada çıktı arkadaşlar. Yazdı ismini. VS Futbol kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yazmasını bekleyeceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Şu an kanala abone olun arkadaşlar. Abi bir de kulübü sadece davetle yap. Kulübe geleceğim. Neden yazayım? Bir merak ettim arkadaşlar. Video gittikçe uzuyor yani. Çıkacağım videodan ama çıkamıyorum. Bir yazsın arkadaşlar. Gerçekten videoda olduğu için sevinecektir büyük ihtimalle. Ben olsam sevinirdim. Çok kulübe katıldım. Yapacak bir şey yok o zaman. Hadi davet at yazdım ve kulübü sadece davetle yapıyorum ayarlardan. Katılım sadece davetle ayarladım. Şimdi davet atsın. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben bu arkadaşı kabul edeceğim arkadaşlar isteğini. Başka bir şey yapmayacağım. Bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'a gelmeyi unutmayın. Instagram rzgarali61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.